Ha ha ha. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nasıl bir gülüş böyle gevrek gevrek. Ne kadar çirkin gülüyorsun sen ya. Ya yapmayın ya. Patla. Grandpa'yı göreyim, onu da patlatacağım. Grandpa. Grandpa neredesin sen? O silahı bir al. Abi 5 dakika bir mutluluk yaşatmayın ya. Sürekli her konuştuğum ağzım ortasına şeyle vurun. Susturun beni. Ama susmayacağım. O Grandpa'nın ağzını, o silahı almam lazım benim. Onları ben terörleştireceğim. Yeter artık ya. Abi motivasyon konuşturmayı sevmiyorlar onlar. Çok çabuk delileniyorlar. Ben onu fark ettim ya. Abi 2 dakika bir konuşturun be. Aha da oyun bitti. 2 dakika ilk buraya geldim ya. Ay oyunu bitirdim arkadaşlar, çok mutluyum. Çok mutluyum.